Bu bölümde, eğitimde üretken yapay zekanın kullanımını daha detaylı bir şekilde ele alacağız ancak bu incelemeyi sadece bazı belirgin örnekler üzerinden gerçekleştireceğiz. Metin ve doküman oluşturma, görsel ve multimedya alanlarında işaret edemediğimiz birçok yapay zeka tabanlı araç, online platform ve eklenti bulunmaktadır. Ancak, bu araçların ve yöntemlerin tümünü derinlemesine incelemek ve detaylı bir şekilde açıklamak bilgi ve zaman açısından oldukça zordur. Kurumsal ve eğitimde kullanım açısından bakıldığında, özelleştirilmiş eğitim materyalleri oluşturma. Üretken yapay zeka, öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarına ve öğrenme stillerine göre uyarlanmış eğitim materyalleri oluşturmak için kullanılabilir. Örneğin, bir dil öğrenme uygulaması, öğrencilerin kelime dağarcığını geliştirmelerine yardımcı olmak için özelleştirilmiş kelime kartları oluşturmak için üretken yapay zekayı kullanabilir. Daha fazla etkileşimli öğrenme deneyimleri oluşturma. Üretken yapay zeka, öğrencilerin daha aktif ve katılımcı bir şekilde öğrenmelerine yardımcı olmak için oyunlar, simülasyonlar ve diğer etkileşimli öğrenme deneyimleri oluşturmak için kullanılabilir. Örneğin, bir mühendislik eğitimi uygulaması, öğrencilerin bir yapının çökmesini simüle etmek için üretken yapay zekayı kullanabilir. Öğrencileri geri bildirim sağlamak. Üretken yapay zeka, öğrencilerin çalışmalarını otomatik olarak analiz etmek ve geri bildirim sağlamak için kullanılabilir. Örneğin, bir matematik eğitimi uygulaması, öğrencilerin problem çözme becerilerini geliştirmelerine yardımcı olmak için üretken yapay zekayı kullanarak çözümlerini analiz edebilir. Ekranda görüldüğü gibi gerçekte büyük dil modelleri tarafından üretilen metinleri tespit etmek için çeşitli araçlar ve yöntemler bulunmasına rağmen, bu tespitlerin her zaman güvenilir olmadığını ve hala bu alanda önemli zorluklar bulunduğunu söyleyebiliriz. Büyük dil modelleri tarafından hazırlanan metinler ile insanların hazırladığı metinler arasında birçok fark bulunabilir. Bunları inceleyerek daha güvenilir sonuçlara erişebilirsiniz. Örneğin, dil ve dil bilgisi uzmanlığı açısından. İnsan yazarlar, özellikle ana dillerinde yazarken, dilin ince nüanslarını ve bağlamsal anlamlarını iyi anlarlar ve yaratıcı dil kullanımları sergileyebilirler. Dil modelleri genellikle dil bilgisi ve yazım kuralları konusunda tutarlıdır, ancak bazen metafor, ironi ve espriler gibi dilin daha ince nüanslarını kaçırabilir veya yanlış kullanabilir. Yaratıcılık ve orijinalite açısından. İnsan yazarlar benzersiz deneyimlerine, kişisel hislerine ve dünya görüşlerine dayanarak yaratıcı ve özgün içerik üretebilirler. Yapay zekalar, mevcut verilere ve öğrendikleri kalıplara dayanarak metin üretirler, bu da bazen özgünlükten yoksun ve beklenenin dışına çıkmayan içeriklere yol açabilir. Bağlam farkındalığı açısından. İnsan yazarlar genellikle yazılarını yazdıkları anda geçerli olan güncel olaylar, sosyal normlar ve kültürel konteksti ile ilişkilendirebilirler.
Dil modelleri güncellenene kadar sadece eğitildikleri veri setinin zaman dilimi içindeki bilgilere sahiptirler ve güncel olaylara dair farkındalıkları sınırlıdır. Ton ve stil uyumu açısından. İnsan yazarlar hedef kitlelerine ve yazının amacına göre ton ve stil ayarlamaları yapabilirler. Büyük dil modelleri ton ve stili taklit edebilir ancak bu uyumun sürekli ve tutarlı olması için insan müdahalesi gerekebilir. Anlam derinliği açısından. İnsanlar yarattıkları metinlerde çok katmanlı anlamlar, alt metinler ve derin sembolizmler oluşturabilir. Dil modelleri genellikle yüzey düzeyinde anlamlar üretir ve insan yazarların karmaşık fikir ve duygularını tam olarak yansıtmakta zorlanabilir. Öğrenme ve adaptasyon açısından. İnsan yazarlar geri bildirimlerden öğrenir ve yazı stillerini sürekli olarak geliştirebilirler. Dil modelleri geri bildirimlerle doğrudan öğrenemez, onların gelişimi, yeni verilerle yeniden eğitilme veya algoritmik güncellemelerle mümkündür. Etik ve sorumluluk açısından. İnsan yazarlar, yazdıkları içeriğin etik ve toplumsal sorumluluğunu taşır ve kendi eserlerinin arkasında dururlar. Dil modelleri, ürettikleri içeriğin sosyal ve etik sonuçlarından sorumlu tutulamazlar, bu sorumluluk kullanıcıya ve geliştiricilere aittir. Büyük dil modelleri tarafından üretilen metinleri tespit etmek mümkündür, fakat bu konuda hala bazı zorluklar ve sınırlamalar bulunmaktadır. Mevcut tespit yöntemleri, metin parafraze edildiğinde, dil değiştirildiğinde veya bazı kelimeler değiştirildiğinde genellikle kötü performans gösterir. Bununla birlikte, büyük dil modelleri kendileri de yapay zeka tarafından üretilen metinleri tespit etmek için kullanılabilir. Farklı araştırmacılar ve organizasyonlar, yapay zeka tarafından üretilen metinleri tespit etmek amacıyla çeşitli araçlar ve teknolojiler geliştirmişlerdir. Örneğin, LLMDet adlı bir araç, büyük dil modelleri tarafından üretilen metinleri tespit etmek için tasarlanmıştır. Başka bir araç olan GLTR, büyük dil modelleri tarafından otomatik olarak üretilen metinleri tespit etmek amacıyla görsel bir adli araç olarak temsil edilmektedir. Ayrıca, genel büyük dil modelleri gibi ChatGPT'nin başarısının, yapay zeka tarafından üretilen metinlerin kötüye kullanılması konusunda endişeleri artırdığı ve bu nedenle ChatGPT veya insanlar tarafından üretilen metinleri tespit etmenin önemli bir sorun olduğunu belirtilmiştir. Büyük dil modelleri tarafından oluşturulan metinleri belirlemek amacıyla birçok araç ve yöntem geliştirilmiştir. Ancak bu araçların ve yöntemlerin verdiği sonuçlar her zaman kesin ve doğru değildir. Dil modeli metin tespitinde hala aşılamamış zorluklar ve sorunlar mevcuttur. Büyük dil modelleri, intihal konularında hem yardımcı olabilir hem de zorluklar yaratabilir. Özellikle, bu modellerin metin üretme kapasitesi, akademik bütünlük için ciddi tehditler oluşturabilir. Bu modeller, orijinal metinlerden ayırt edilmesi zor olan makine tarafından yeniden yazılmış metinler üretebilir. Örneğin, GPT-3 modeli, metinlerin yeniden yazılmasında %66 F1 puanına ulaşabilir ve insan uzmanlar, GPT-3 tarafından üretilen parafrazların kalitesini orijinal metinler kadar yüksek bulabilirler.
Büyük dil modellerinin bu başarısı, akademik bütünlük için ciddi bir tehdit oluşturur çünkü bu modellerin yardımıyla intihalci bireyler, orijinal çalışmalardan ayırt edilemeyen gerçekçi parafrazlar üretebilirler. Görsel oluşturma araçları olan DALL-E, Midjourney ve Stable Diffusion gibi yapay zeka modelleri, belirli girdilere dayanarak görseller üretirler. Bu modeller, kullanıcının sağladığı açıklamalar veya talimatlar doğrultusunda görsel içerik oluşturabilirler. Etik açıdan bakıldığında sahtekarlık yapma potansiyelleri, bu araçların nasıl kullanıldığına ve amacına bağlıdır. Örneğin, telif hakkı ihlali. Bu tür araçlar, telif hakkı ile korunan görselleri veya tasarımları kopyalayıp yeniden üretebilir, bu da telif hakkı ihlallerine yol açabilir. Ayrıca, bu araçlar kullanıcıların telif hakkı ile korunan içeriği yeniden oluşturmasına yardımcı olabilir, bu da yasal sorunlara neden olabilir. Orijinal olmayan içerik üretimi. Görsel oluşturma araçları, kullanıcılara orijinal görseller oluşturma yeteneği sunar, fakat bu görsellerin ne kadar orijinal olduğu tartışılabilir. Örneğin, bir kullanıcı bu araçları kullanarak bir başkasının çalışmasını kopyalayıp hafif değişiklikler yapabilir. Sahte içerik üretimi. Bu tür araçlar, gerçekçi sahte görseller üretebilir, bu da sahtekarlık ve yanıltıcı içerik oluşturma potansiyelini beraberinde getirir. Örneğin, bir kullanıcı bu araçları kullanarak yanıltıcı veya kışkırtıcı görseller üretebilir. Kimlik sahtekarlığı ve sahte belgeler. Görsel oluşturma araçları, kimlik kartları, pasaportlar veya diğer resmi belgeler gibi sahte belgeler üretmek için kötüye kullanılabilir. Üretken yapay zeka modelleri ve büyük dil modelleri, geniş miktarda veri üzerinde eğitilirler ve bu verilerin kalitesi ve çeşitliliği, modellerin performansını ve hatasız çalışmasını büyük ölçüde etkiler. İşte bu modellerin hata yapma olasılığına ilişkin bazı temel nedenler. Eğitim verilerindeki hatalar ve önyargılar. Modeller, eğitim verilerindeki hataları ve önyargıları öğrenirler. Eğer eğitim verileri yanlış, eksik veya önyargılı ise, model de bu hataları ve önyargıları tekrarlayacaktır. Siyasi önyargılar gerçekten çok sıkıcıdır. Aşırı genelleme, overfitting. Modeller, eğitim verilerini aşırı derecede ezberlerse, yeni ve görülmemiş veriler üzerinde iyi performans gösteremezler. Aşırı genelleme, modelin eğitim verilerindeki gürültüyü ve hataları öğrenmesine neden olabilir. Yetersiz genelleme, underfitting. Eğer model yeterince eğitilmemişse veya yeterince karmaşık değilse, genelleme yapma kapasitesi düşer ve bu da hatalara neden olabilir. Yanlış temsil, misrepresentation. Modeller, karmaşık konseptleri veya ilişkileri yanlış anlayabilir ve bu da yanlış çıkarımlara ve hatalı cevaplara yol açabilir. Örneğin bu ekranda sayısal elektronik konusunda yeteri kadar eğitilemediğinden ChatGPT'nin hata yaptığını ve kullanıcının üstelemesiyle sistem hatası verdiğini görüyoruz. Kontekst eksikliği. Modeller, genellikle verilen kontekste sınırlıdırlar ve bu nedenle geniş veya uzun vadeli konteksti anlamakta zorlanırlar.
Yenilikler ve güncellemeler. Modeller, eğitim verilerinin zamanında kesildiği noktadan sonra ortaya çıkan yeni bilgileri veya değişiklikleri yakalayamazlar. Düşük güvenilirlik. Modeller, yanıltıcı veya yanlış bilgilerle dolu düşük kaliteli kaynaklardan bilgi öğrenebilir. Açık uçlu sorunlar. Modeller, net bir cevap olmayan veya çeşitli doğru cevaplar olan açık uçlu sorunlarda zorlanabilirler. Yanlış kullanıcı girdileri. Modeller, yanlış veya yanıltıcı kullanıcı girdileriyle yanıltılabilir ve bu da hatalı çıkarımlara neden olabilir. Dilin karmaşıklığı ve değişkenliği. Dilin doğal karmaşıklığı ve değişkenliği, modellerin yanlış anlamalar ve hatalar yapmasına neden olabilir. Benzer şekilde girdi olarak verilen bilgileri de yapay zeka yanlış algılayabilir. Bu sayfada ise 5. soruya verilen cevabın yanlış olduğunu görüyoruz. Anlatım tamamen halüsinasyon şeklindedir. Yapay zeka aslında soruyu detaylı okuyamamıştır. ChatGPT ve benzeri büyük dil modelleri algoritmik önyargılar ve halüsinasyonlar ile ilgili bazı zorluklar yaşayabilirler. Örneğin, algoritmik önyargılar. Büyük dil modelleri, eğitildikleri veri setlerinde bulunan önyargıları öğrenirler. Eğer eğitim verileri belirli gruplar, konseptler veya fikirler hakkında önyargılı ise, model de bu önyargıları taşır. Önyargılar, toplumda mevcut olan önyargıları ve stereotipleri yansıtabilir ve bu, modelin yanlış veya taraflı bilgi sağlamasına neden olabilir. Halüsinasyonlar. Halüsinasyon, dil modelinin yanlış veya doğrulanmamış bilgiler üretmesi durumudur. Büyük dil modelleri, verilerdeki desenleri takip eder ve bazen verilerde olmayan bilgileri halüsine edebilir veya uydurabilirler. Halüsinasyonlar, modelin yanıltıcı veya yanlış bilgi sağlamasına ve kullanıcıları yanıltmasına neden olabilir. Örneğin burada Niyazi Saral'ı hikaye ve roman eserleri olan bir yazar olarak tanımlamaktadır. Dikkat edilirse istemde, yazar, denilerek ChatGPT manipüle edilmiş ve halüsinasyon görmesi sağlanmıştır. ChatGPT ve diğer büyük dil modellerinin kullanıcı etkileşimleri ve verileri üzerine kurulu olması, gizlilik ve veri koruması konusunda bazı endişeleri beraberinde getirmektedir. Kullanıcıların sohbetler sırasında paylaştığı kişisel bilgiler saklanabilir, analiz edilebilir veya kötüye kullanılabilir. Kullanıcı gizliliğini korumak için açık ve şeffaf veri işleme pratikleri, bilinçli onay mekanizmaları ve hassas bilgileri korumak için güçlü güvenlik önlemleri gerekmektedir. Kişiselleştirilmiş kullanıcı deneyimleri ile veri gizliliği arasında denge sağlamak, güveni sürdürmek ve kullanıcı haklarına saygı duymak açısından önemlidir. ChatGPT'nin yaygın kullanılabilirliği ve erişilebilirliği, potansiyel kötüye kullanımlar konusunda da endişelere neden olmaktadır. Teknoloji, zararlı içerik üretmek, bireyleri taklit etmek veya siber saldırıları kolaylaştırmak gibi kötü amaçlar için kullanılabilir. ChatGPT'nin sorumlu bir şekilde kullanılmasını sağlamak için kötüye kullanımı önlemeye yönelik önlemler almak, kullanıcı eğitimi ve farkındalığını teşvik etmek ve kabul edilebilir ve etik kullanım hakkında açık kurallar ve politikalar belirlemek gerekmektedir.
ChatGPT veya benzeri yapay zeka modelini bir yazılım geliştirme sürecinde framework olarak kullanmak, bir dizi risk ve güvenlik tehdidi taşıyabilir. Eğer sistem kullanıcıların girdiği verileri saklarsa, hassas bilgiler sızdırılabilir veya kötüye kullanılabilir. Yanlışlıkla kişisel tanımlanabilir bilgilerin saklanması, KKVK veya GDPR gibi veri koruma düzenlemelerini ihlal edebilir. Örneğin bilgisayarınıza herhangi bir yazılım yüklemenize gerek kalmadan web tarayıcınızda bilgisayar kodu yazıp çalıştırmanıza olanak tanıyan, Google tarafından sağlanan çevrimiçi bir platform Colab ve ChatGPT ile herhangi bir veri üzerinde sentiment yani duygusallık analizi yapabiliriz. Ancak tüm bilgilerinizi bu şirketlere verdiğinizin farkında olmalısınız. Büyük dil modelleri siber saldırılara karşı zayıf noktalar içerebilir, özellikle kullanıcı girdilerini işlerken, kötü amaçlı girdiler sistemi manipüle edebilir. ChatGPT'yi meşru nedenlerle yazılım geliştirmede kullanmanın en büyük risklerinden biri, platformun güvenlik tehditlerine, zafiyetlere ve istismarlara açık kod üretebilme potansiyelidir. ChatGPT, kullanıcı girdilerine dayalı yanıtlar oluşturmak için internet üzerindeki geniş miktarda kamu verisini kullanır, ancak hata ve güvenlik açığı içermeyen kod üretme bilgisine sahip değildir. Bu durum, yapay zeka tarafından üretilen kodun tamamen işlevsel ve yapısal olarak doğru olsa dahi, tehdit unsurları tarafından istismar edilebilir hale getirebilir. ChatGPT tarafından geliştirilen herhangi bir kaynak kod, bir sorumluluk oluşturmadığından emin olmak için tamamen incelenmeli, değerlendirilmeli ve test edilmelidir. Bu, başka bir endişeye yol açar. ChatGPT'nin eğitimdeki rolü, kullanım şekline bağlı olarak hem yardımcı hem de zorlayıcı olabilir. Yardımcı olarak, ChatGPT öğrencilere kişiselleştirilmiş öğrenme deneyimleri sunabilir, anında geri bildirim sağlar ve geniş bir konu yelpazesinde bilgiye erişim kolaylığı sağlar. Buna karşılık, eğitimde aşırı güven, öğrencilerin eleştirel düşünme ve problem çözme gibi becerilerini geliştirmesini zorlaştırabilir, çünkü yanıtlar hızla ve hazır olarak sunulduğunda, öğrencilerin bilgiyi derinlemesine işleme ve anlamlandırma süreçleri etkilenebilir. Ancak, insan etkileşimi eksikliği, özellikle dil öğrenimi ve sosyal becerilerin geliştirilmesi gibi alanlarda yaratıcılığın ve insan faktörünün önemli olduğu durumlarda sınırlamalar getirebilir. Yaratıcılık yoksunluğu ise, ChatGPT'nin önceden tanımlanmış verilere ve algoritmalarına dayanarak yanıt vermesi nedeniyle, öğrencilerin kendi orijinal düşüncelerini geliştirme ve ifade etme yeteneklerini kısıtlayabilir. Buna karşın, ChatGPT, öğretmenlere zaman kazandırarak rutin ve tekrarlayan görevlerden uzaklaşmalarını sağlayabilir, bu da eğitimcilerin yaratıcılık gerektiren ve insan dokunuşu gerektiren etkinliklere daha fazla zaman ayırmalarına olanak tanır.